Herkese merhabalar. Hepiniz Yapı Kredi Yatırım Araştırma ekibinin hazırlamış olduğu podcast'imize hoş geldiniz. Bugün sizinle bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde yayınlamış olduğumuz ENKA İnşaat raporumuzun detaylarını paylaşmak istiyoruz. Ee, biz ENKA İnşaat için on iki aylık hedef fiyatımızı altmış beş buçuk liradan doksan bir liraya yükselttik ve tut olan tavsiyemizi de al olarak güncelledik. Ee, doksan bir liralık hedef fiyatımız mevcut seviyelerden yaklaşık yüzde kırklık bir getiri potansiyeline işaret ediyor. Ee, biz burada hisse yönelik olumlu duruşumuzun ve yukarı yönlü revizyonlarımızın arkasında yatan nedenleri şöyle, e, bakacak olursak, inşaat iş kolunda ilk beklentilerimizden çok daha güçlü ilerleyen, e, büyüme, enerji tarafındaki süregelen ve yılın ikinci yarısından itibaren daha belirgin olmasını beklediğimiz toparlanma ve mevcut makro görünümde, e, aşağı yönlü riskleri sınırlayan güçlü bilanço, e, olarak sıralayabiliriz bu, e, revizyonumuzun arkasında yatan bay-, belli başlı nedenleri. E, önümüzdeki iki yılda konsolide bazda ve dolar cinsinden hem ciro hem de VAFÖK'te yaklaşık yüzde yirmilik bir büyüme, e, öngörüyoruz ve çift haneli sermaye getirisini korumasını beklediğimiz Enka'nın da mevcut seviyelerden halen alım fırsatı sunduğunu, e, düşünüyoruz. Burada kısaca segmentlere bakacak olursak, e, inşaat segmentinde ENKA İnşaat yılın ilk çeyreğinde altı nokta yedi milyar dolarlık bir bakiye siparişi ulaşmıştı ve yılın ikinci çeyreğinde yaklaşık bir nokta üç milyar dolarlık yeni sözleşme imzaladığını gördük. E, burada yeni sözleşmeler hem Amerika'dan hem de Irak'tan geldi ve büyük ölçüde, yani bu bir nokta üç milyar doların yaklaşık yüzde altmışı, e, E P C projeleri. E P C projeleri daha çok, e, elektrik santraline yönelik inşaatlar olarak adlandırabiliriz. Bu taraftaki mühendislik işleri olarak adlandırılabiliriz. E, biz bu bakiye siparişlerin iki bin yirmi beş yılında yedi nokta üç milyar dolara ulaşmasını ve az önce de bahsettiğimiz gibi bu yedi nokta üç milyar dolara ulaşırken büyümenin çoğunlukla karlılığı yüksek ve, e, Avrupa kaynaklı E P C projelerinden gelmesini bekliyoruz. E, Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporuna göre, e, iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi yedi yılları arasında Avrupa'da elektrik talebinin yılda ortalama yüzde iki oranında büyümesi bekleniyor. E, biz de burada Enka'nın bu büyümeden ana faydalanıcı olabileceğini düşünüyoruz. Ana, ana faydalanıcılardan biri olabileceğini düşünüyoruz ve bunun nakit üretimini desteklemesini bekliyoruz. E, tabii öte yandan, e, bu olumlu beklentilerimizi model varsayımlarımıza yansıtırken biz ihtiyatlı duruşumuzu da koruduk. E, bu tercihimizin ana sebebi ise petrol fiyatlarındaki olası düşüşlerin şirketin, e, ana pazarlarındaki iş hacimlerini olumsuz etkileme potansiyeli. Bu, e, pazarlar neresi diye bakacak olursak da Orta Doğu ve Körfez ülkeleri çoğunlukla Enka'nın, e, bu E P C projelerini yürüttüğü yerler. E, ve bu Körfez ülkeleri ve Orta Doğu e, bu E P C ve altyapı projelerini genellikle ve yani çoğunlukla petrol gelirleriyle finanse ediyor. Dolayısıyla petrol gelirlerindeki düşüşler, yani petrol fiyatlarındaki düşüşler yeni yatırım iştahını azaltabilir ve bu da Enka için daha az potansiyel ihale anlamına e, gelebilir. Ancak yine de uzun vadede biz bakiye siparişlerdeki büyümeyi e, mevcut ülke kırılımına göre ağırlıklandırılmış gayri safi yurt içi hasıla büyüme tahminleriyle yapıyoruz. Ve bu tahminleri de I M F'in tahminlerine dayandırıyoruz. E, buna göre de inşaat iş kolu için yaptığımız yine analizimiz sıfır nokta altı firma değeri bakiye siparişler çarpanına tekabül ediyor. Ee, enerji tarafı için bakacak olursak da e, Enka hali hazırda Türkiye'de dört nokta bir gigawatt kapasiteli bir doğalgaz çevrim santralini işletiyor. E, ve bu kapasitesini yak- yıl sonunda yaklaşık beş gigawatt'a çıkartmak istiyor. Bu, bu bunun, bunu da e, ikinci çeyrekte operasyona almayı beklediği kırk beş megawatt kapasiteli güneş enerjisi santrali ve yılın dördüncü çeyreğinde e, devreye almayı beklediği de e, sekiz yüz elli megawattlık doğalgaz santraliyle yapmaya yapmak istiyor, yapmayı amaçlıyor. Burada sekiz yüz elli megawattlık doğalgaz santralinin e, verimliliği yaklaşık yüzde altmış üç bandında olacak. E, daha öncesindeki doğalgaz santrali yüzde elli yedi bandındaydı. Ee, biz enerjide bir toparlanma beklediğimizi bahsetmiştik. Ee, Türkiye, Enka özelinde Türkiye operasyonundaki toparlanma da esasen iki bin yirmi dördün Temmuz ayında piyasa takas fiyatının e, fiyatındaki tavanın yüzde on bir artırılması sonrasında yılın iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde başlamıştı. E, ve bu iki bin yirmi dört yılı finansallarına kısmen e, yansıdı. Biz iki bin yirmi beş yılı finansallarını da bu toparlanmanın tam olarak yansımasını bekliyoruz ve bunun sinyallerini de açıkçası alıyoruz. E, öyle ki yılın ilk çeyreğinde Enka Enerji İş Kolu'ndan yüz kırk yedi milyon dolar gelir elde etti. Bu iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde yaklaşık on dokuz milyon dolardı. Ve e, yılın ilk çeyreğinde, iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde yaklaşık megawatt saat başına altmış yedi dolar olan e, nispeten yatay ve ortalama piyasa takas fiyatına rağmen e, bu keskin toparlanma e, Enka'nın üretim hacminden kaynaklandı. E, Nisan iki bin yirmi beşte malumunuz BOTAŞ doğalgaz elektrik üreticileri için doğalgaz fiyatlarında yüzde yirmi beşlik bir artış yapmıştı. E, bu marjlar üzerinde baskı oluştursa da daha yüksek kapasite kullanımı ve yeni yatırımlarla beraber e, artan santral verim- verimliliği sayesinde de biz iki bin yirmi beş yılında gelirlerin yaklaşık iki katına çıkmasını dolar bazlı olarak ve e, VAFÖK marjında yüzde yedi bandında seyretmesini bekliyoruz. E, biz modelimizde iki bin yirmi beş yılının tamamı için ortalama E, megawatt saat başına altmış beş dolarlık bir piyasa takas fiyatı varsaydık. E, Enka'nın enerji iş kolu için yaptığımız değerlememizde yaklaşık sıfır nokta dört firma değeri megawatt dolar bazından e, çarpanına tekabül ediyor. Bu çarpana Türkiye'de halka açık e, doğalgaz santrallerine kıyasla yaklaşık yüzde ellilik bir iskontoya sahip ki biz bu iskontoyu esasen makul olarak değerlendiriyoruz. Bunun da sebebi e, Enka'nın görece düşük kapasite kullanım oranı, santral verimliliği ve ürüntü, üretim kısıntıları. Ee, ve biz tam olarak da bu gerekçelerle iki bin yirmi beşte modelimizde iki bin yirmi beşte e, muhafazakar bir kapasite kullanım oranı varsayıyoruz. E, gayrimenkul tarafına geçecek olursak da Enka'nın gayrimenkul iş kolu e, hala daha güçlü doluluk oranlarıyla istikrarını korumaya devam ediyor. Tabii bu güçlü doluluk, doluluk oranları esasen A sınıfı ofisi ve perakende alanlardaki gayrimenkul operasyonundan kaynaklanıyor. Sırasıyla ofis ve e, perakende portföyleri için yüzde doksan sekiz ve yüzde doksan beşlik doluluk oranları elde ediyor şirket. E, tabii bu jeopolitik gerginliklerle, özellikle tabii ki Rusya ve Ukrayna tarafındaki gerginlikle e, beraber turizm ve otel operasyonları baskılandı bir nebze. Bir nebze değil, e, oldukça baskılandı. Ancak biz gerginliğin azalması halinde e, talepteki toparlanmayla beraber de oda fiyatlarında artış öngörüyoruz ve bu gerilimin azalması sonrasında ruble dolar paritesindeki potansiyel bir artışın da ciro büyümesini desteklemesini bekliyoruz. E, gayrimenkul iş kolu için iki bin yirmi beşte yıllık dolar bazlı yüzde dokuz büyüme e, öngörüyoruz ve biz modelimizi yaparken mevcut e, yatırımların değerlemesi üzerine kurulu bir model inşa ettik. Yani ileri dönük olarak yeni bir gayrimenkulün portföye katılması hususunu değerlememize dahil e, etmedik. Tabii böyle bir durum olursa da bunu e, değerlememize yukarı yönlü bir potansiyel olarak değerlendiriyoruz. Bizim işte gayrimenkul e, segmenti için bulduğumuz değer yaklaşık bir buçuk milyar dolar. E, bir adil değer. Bu da aslında Enka'nın son açıkladığı sermaye oranı olan yüzde on buçuğa paralel yüzde on birlik bir sermaye oranına tekabül ediyor. Son olarak malumunuz e, Enka'nın iki bin on yılından beri yaklaşık, yani iki bin on yılından beri tuttuğu e, güçlü bir net nakit pozisyonu var ve bu birinci çeyrek sonu itibarıyla beş nokta dört milyar dolara ulaştı ve bunun çok büyük kısmı Amerikan tahvillerinden oluşuyor. E, ve bu nakit de Enka'nın piyasa değerinin yaklaşık yüzde elli yedisine tekabül ediyor. E, Burada bu nakit ağırlıklı olarak Amerikan devlet tahvillerinden oluştuğu için Fed'in ileri dönük olarak olası bir faiz indirim döngüsüne girmesiyle beraber e, net karın ve hisse fiyatında desteklenmesini bekleriz. Burada net karın desteklenmesi de e, bu portföyün yeniden değerlemesinden kaynaklı olmasını bekleriz. E, son olarak riskleri değerlendirecek olursak da e, İnşaat sektöründe beklenenden düşük proje kazanımları, e, küresel ölçekte sıkı para politikasının öngörülenden uzun sürmesi, e, Enka'nın faaliyet gösterdiği ülkelerde jeopolitik veya makroekonomik istikrarsızlık ve enerji piyasasında karlılığı baskılayabilecek regülasyonlar Enka için ileri dönük riskler olarak e, sıralayabiliriz. E, yani genel olarak bu podcast'imizde Enka'nın iş kolu bazında iyileşen dinamiklerden ve olumlu makroekonomik rüzgarlardan fayda sağlamaya uygun bir konumda olduğuna e, olduğunu belirtmeye çalıştık ve e, değerlememizin ve model varsayımlarımızın neye dayandırdığımızı anlatmaya çalıştık. E, burada yine son bir özetleyecek olursak da inşaat iş kolunda büyüyen bakiye siparişler, enerji iş kolunda güçlü toparlanma ve döviz bazlı gayrimenkul gelir, gelirleri esasen olumlu görüşümüzün temel sebepleri. E, bizim buradaki yaptığımız parçaların toplamı değerleme, değerlememizde ise e, inşaat segmenti değerlememizin yüzde otuzunu, enerji segmenti yüzde on üçünü, gayrimenkul yüzde on ikisini ve ticaret segmenti de yüzde dördünü oluşturuyor. Net nakit pozisyonuysa değerlememizin yüzde kırkını oluşturuyor. E, hepinize bizleri dinlediği için teşekkür ederiz. İyi, mutlu ve sağlıklı bir gün dileriz. Hoşça kalın.